İyi misin?
Nasıl iyi olayım? Çocuklarım yok. İkisi de yok. Ne yapacağım? Bilmiyorum.
Candaş Bey,
Ç- çocuklarım nerede? Ç- çocuklarım nerede?
çocuklarınız güvende, merak etmeyin. Teslim olmadan önce size geldim. Çünkü size bir teklifim var.
Özden'le Oktay'ın arasındaki samimiyetten ben de sizin olduğunuz kadar rahatsızım. Fakat çocuklarım, benim çocuklarım. Niye? Sadece niye?
Özden'i bu dünyada üzebilecek tek şey çocukları.
Teklifiniz ne?
Bir hafta sonra Oktay'la boşanma davamız var. Haklarımı korumak için güçlü birinin bana yoldaşlık etmesi gerek.
Bu ne demek şimdi?
Bu şu demek. Benimle evlenir misin? Evlenir misin? Çocuklarının özgürlüğü, güvenliği ve yüzde beş sign çatı hissesi karşılığında hem sen kazanacaksın hem de ben kazanacağım. Özden çocuklarıyla daha ilgili bir anne olmayı öğrenecek, Oktay da aşağıladığı insanlarla paylaşmayı.